Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin karizmatik ve yakışıklı oyuncularından olan İbrahim Çelikkol'dan yeni görüntüler geldi. İbrahim Çelikkol'un oğlu Ali ile olan farklı pozlarda güzel görüntüler Instagram hesabından paylaşıldı. Sosyal medyada gündem olan fotoğrafları YouTube kanalımda video halinde sizler için sunuyorum. Arkadaşlar, İbrahim Çelikkol hakkında yeni videolarımızı izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.